Yapay Zeka Tartışıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sağlıklı olmanın normal sayıldığı, hasta olmanın ise kişisel eksiklik olarak görüldüğü bir dünyayı sorguluyoruz. Belki de sorun bizde değil, sistemde. Bugün sizinle Gabor Maté'nin Normalin Miti kitabına biraz daha yakından bakacağız. Hani şu yaygın hastalıklar, toplumsal rahatsızlıklar, bunların kökeninde sadece kişisel travmalarımız mı var? Yoksa içinde yaşadığımız o materyalist, bizi yalnızlaştıran stresli kültürün kendisi de bir etken olabilir mi? Buna kafa yoracağız.
Kesinlikle. Hatta şöyle bir durum var. Normal dediğimiz, alıştığımız pek çok şey var ya, yaşam tarzımız, değerlerimiz. Bunların sağlığımız üzerindeki etkilerini belki de hiç fark etmiyoruz. ToksikKültür derken de sadece o anlık siyasi çekişmeleri kastetmiyorum aslında. Daha derinde, yani hayatımızın her yerine sinmiş sosyal yapılar, beklentiler, başarı tanımları, bunları konuşmak lazım. Sağlık sorunlarını sadece biyolojiye indirgemek eksik bir bakış açısı oluyor.
Evet, tıp dünyası da uzun süre sanki zihinle bedeni ayrı tuttu, değil mi? Böyle her şeyi biyokimyaya bağlama eğilimi vardı. Maté'nin yaklaşımı işte burada biraz ayrışıyor. Hastalarına sadece nereniz ağrıyor demiyor, hayatınız nasıl gidiyor diye soruyor, ilişkilerini soruyor. O zaman bambaşka bir resim çıkıyor ortaya.
Aynen öyle. Bu tam da biyopsikososyal model dediğimiz şey. Yani duygularımız, bedenimiz, ilişkilerimiz, kültürümüz hepsi bir bütün. Birbirini sürekli etkileyen dinamik bir süreç bu. Ve bu süreçte travma çok merkezi bir yerde duruyor. Kelime kökeni Yunanca yara demek zaten. Travma deyince de sadece büyük felaketler gelmesin akla. Şey de olabilir. Kişiyi özünden koparan, kısıtlayan, kalıcı iz bırakan her türlü deneyim. Peter Levin'in dediği gibi geçmişin tiranlığı.
Geçmişin tiranlığı çok güçlü bir ifade.
Evet, geçmişteki yaralar şimdiki anı yaşamamıza engel oluyor adeta.
Maté'nin kendi hayatından verdiği örnek de tam bu noktaya dokunuyor sanki. Eşinin bir mesajına verdiği o orantısız tepki. Köklerini annesinin günlüğünde, kendi bebekliğinde buluyor. O erken dönemdeki ayrılık travmasında. Bu tür şeyler, yani erken deneyimler, sinir sistemimize yerleşiyor ve biz farkında bile olmadan yetişkinlikteki tepkilerimizi, ilişkilerimizi şekillendiriyor. Sanki travma bizi iç sesimizden, içgüdülerimizden koparıyor gibi.
Çok doğru bir tespit. Tehlike anında ne yaparız normalde? Savaşırız ya da kaçarız. Bunlar doğal tepkiler. Ama bazen özellikle çocuklukta bu tepkileri göstermek daha tehlikeli olabilir. Mesela ebeveynin sevgisini kaybetme korkusu gibi. O zaman ne oluyor? Bu dürtüleri bastırmak zorunda kalıyoruz. Dürtüyü bastırınca onunla gelen hissi de bastırmak gerekiyor. O an için belki hayatta kalma stratejisi bu ama uzun vadede kendi duygularımızla bağımız kopuyor.
Bir de utanç meselesi var, travmanın çok yaygın bir sonucu. Kendimizi temelden kusurlu, eksik hissetmeye başlıyoruz. Kendimize şefkat duymamız zorlaşıyor.
Bu bireysel kopuşların ve utancın toplumsal yansımaları da korkutucu aslında, değil mi? Batı toplumlarına bakıyoruz, obezite, diyabet oranları inanılmaz artmış durumda. ABD'de yetişkinlerin neredeyse 1/3'ü obez, Meksika'da saatte 38 kişiye diyabet teşhisi konuyor. Gençlerde depresyon, anksiyete oranları deseniz sürekli yükselişte. Belki de David Foster Wallace'ın balık hikayesi gibi, hani suyun ne olduğunu bilmeyen balıklar. Biz de içinde yüzdüğümüz kültürün farkında değiliz belki de. Sorgulamayınca normalleşiyor ve işlevsiz sistemler devam ediyor.
Kesinlikle. Kronik hastalıklara bakıldığında bazı ortak kişilik örüntüleri dikkat çekiyor. Mesela kişinin kendi ihtiyaçlarını sürekli erteleyip başkalarını memnun etmeye çalışması, duyguları özellikle de öfkeyi bastırması ki öfkeyi bastırmanın bağışıklık sistemindeki NK hücre aktivitesini azalttığına dair çalışmalar var. Bir de kişinin kendini rolleriyle aşırı özdeşleştirmesi var. İşte iyi anne, başarılı çalışan gibi. Bu rollerle o kadar bütünleşiyor ki kendi özgün benliğini unutuyor. Bunlar genelde erken yaşta gelişen başa çıkma mekanizmaları. Hani o temel ihtiyaçlarımız var ya, bağlanma ve kendin olma. Bu ikisi arasında çatışma yaşandığında ortaya çıkıyor. Çocuk sevilmek için kendinden vazgeçmeyi öğreniyor bir nevi.
Ve işin ilginci sistem de bu kendini feda etme halini bazen destekliyor, hatta ödüllendiriyor. İşkoliklik mesela.
Aynen öyle.
O zaman hastalık dediğimiz şey belki de sadece bir düşman değil. Yani belki de bedenin veya ruhun bir mesajı. Bastırılmış bir duygunun, karşılanmamış bir ihtiyacın ifadesi, hatta bir adaptasyon biçimi.
Candace Pert'ın dediği gibi, neredeyse tüm hastalıkların psikosomatik bir temeli veya bileşeni vardır. Bu hastalıklar hayali demek değil tabii ki. Zihin ve bedenin ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor.
Bu derinlemesine baktığımızda şunu görüyoruz. Sağlık ve hastalık sadece bireysel meseleler değil, çok daha karmaşık, kültürel ve toplumsal kökleri var. Belki de o sorgulamadan kabul ettiğimiz normal hayat tarzı, ironik bir şekilde bizi hasta eden şeyin ta kendisi.
Doğru. İyileşme kelimesinin kökenine baktığımızda bütünlüğe dönmek anlamı var. Bu bütünlük de belki bize dayatılan o normallik mitleriyle yüzleşince, kendimizle yeniden bağ kurunca mümkün olacak. Hastalığa sadece savaşılacak bir düşman gibi değil de bize bir şeyler anlatmaya çalışan, dinlenmesi gereken bir mesajcı gibi bakabilir miyiz acaba?
Peki siz sevgili dinleyiciler, sizin hayatınızda normal kabul ettiğiniz ama aslında size pek de iyi gelmeyen, sizi siz olmaktan uzaklaştıran neler var? Şöyle bir düşündüğünüzde bedeniniz veya zihniniz size neler fısıldıyor olabilir? Mevcut yaşamınız ve içinde bulunduğunuz dünya hakkında ne gibi mesajlar veriyor olabilir?